Değerli izleyiciler,
Geçtiğimiz aylardaki yaşam tarzımızla kıyasladığımda düşünmeye dahi bazen fırsatımız olmuyor. Şimdi e, iç dünyamızla ilgili olsun, bundan sonraki çalışma planlarımız olsun, gerek bakanlıkla ilgili. Mesela şu an bakanlıktaki işlere daha çok zaman ayırıyoruz.
Biz karantina altında değiliz açıkçası. Çünkü devlet beklemez ve devletin daha çok çalışması gereken bir dönemdeyiz. Öncelikle hem Sayın Bakanıma hem sporcu kardeşlerime ve diğer katılımcılara bu Yunus Emre Enstitümüzün gerçekleştirdiği bu etkinliğe katılımlarından dolayı teşekkür etmek istiyorum. Enstitümüze
Misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Yunus Emre Enstitüsü'nün benim nazarımda çok hususi bir yeri var. Başkanı Şeref Bey'in e, daha başından beri gösterdiği gayreti, çabayı takdir ediyorum.
Türkiye'den katılan yabancı ülkelerin büyükelçileri ve temsilcileri, değerli protokol üyeleri, Ürdün Prensi Asım bin Naif Beyefendi, Azerbaycan Cumhuriyeti Eğitim Bakanı Sayın Ceyhun Bayramov Beyefendi, kalbi sadece ülkemizin değil, tüm dünya çocuklarının mutluluğu için atan çok kıymetli Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk Beyefendi ve bizim sesimizin kısıldığı bir dönemde bize ses olan Pelin Çift Hanımefendi, kültürü ve bilimi insanlığın ortak mirası olarak gören her bir dünya vatandaşı ve en önemlisi dünyanın dört bir yanından programımıza katılan sevgili çocuklar.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Tüm çocukların yirmi üç Nisan bayramını kutlarım.
El ele tutsak dünyanı kucaklayarız. yirmi üç Nisan Çocuk Bayram kutlu olsun.
Yıllara diyorum. Milli egemenliğimizin e, bayramını bir taraftan kutlarken mübarek Ramazan ayına da bugün e, bu gece itibariyle inşallah e, başlamış olacağız. Tüm e, dinleyicilerimize selamlarımızı, sevgilerimizi iletmek istiyorum. Özellikle toplantıya katılamayan Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy Bey'in selam, sevgi ve muhabbetlerini iletiyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Saygılar. Yunus Emre Enstitüsü her yerde Türk, Türkiye ve Türk kültürünü e, tan, tanıyor. Ben, ben de bu sayede şimdi sizle Türkçe konuşuyorum.
Cümhuriyyətin Milli Təhsil Naziri hörmətli Ziya bəy, hörmətli nazirlər, hörmətli böyük elçilər, hörmətli tədbirə qatılan xanımlar və cənablar, dəyərli uşaqlar. Bütün dünya Həmçinin ölkələrimiz üçün bu çətin günlərdə
Anlamlı, kıymetli, önemli görülmesi e, sürecini ya da sonucunu da birlikte getiriyor. Aşık Veysel de e, e, işte e, gidiyorum gündüz gece diyerek insanın yeryüzündeki serüvenini anlatır.
Bu dışsal bir şey, bir de sevgiden kaynaklanan bir merhamet. Yani o benim bir parçam, diğeri de ben işte eşrefi mahlukat olarak tanımladığınız şey.
İster acıdığın için koy. Ne yaparsan yap. Sorumlusun. Sorumlusun. Öbür türlüsü bu batılı şey.
Endüstri toplumuna geçtiği halde işte biz şu anda Ankara'dayız, siz İstanbul'dasınız. Muhtemelen e, orada yaşayanlar, ben de dahil olmak üzere, muhtemelen siz de dahil olmak üzere oraya sonradan göç eden insanlarız.
Hocam bir kere son on bin yılda bulduğumuz insan kafataslarını incelediğimizde e, yıl be yıl insan beyin hacminin dikkate değer oranda azalmaya başladığını, öyle bir temayüle girdiğini görüyoruz.
Evet, iyi akşamlar çok kıymetli izleyiciler. Bu akşam yine dijital etkinliklerimizin bir yenisiyle karşınızdayız. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var.
Yeni bir çağda yeni alışkanlıklarla yaşamaya devam edeceğiz. Ama bu da bizi insan yapan çok temel özelliklerimizi, yani toplumsallaşma kabiliyetimizi bir ölçüde elimizden alacak ve dijital çağı da biraz hızlandırarak bizi çok daha hızlı dijital kişilikler haline getirecek.
Ee, hoş bulduk. İyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Ee, her şeyden önce çok teşekkür ediyorum beni ağırladığınız için. Sizin konuğunuz olmak gerçekten benim için çok keyifli. Ee, bizi izleyen, dünyanın çeşitli yerlerinden şu an izleyen herkese de e, bizler için burada buluştuğu için çok çok teşekkür ediyorum.
İnsanlar büyük felaketlerin sonunda bir araya gelirler ve e, ortak akıl ya da insani olan kazanır. E, şu anda henüz dünya bu aşamaya gelmiş.
Ve de bu sosyal medyayı farklı şekilde kullanabileceğimizi gördük. Şu anda mesela benim yaptığım bu yayınlar inanın bir ana haber bülteni kadar çok izlenebiliyor. Şu anda on bir bin kilometre uzaktayım.
Siz bir şey hissediyorsanız, yani onunla e, özdeşleştirebiliyorsanız o zaman sanattır. Onun için sanat gerekli. Sanat olmadan insan olmaz. Çünkü insanın anlamlandırılması sanatla mümkün. Sadece e, sayılarla, sadece işte rakamlarla e, ölçülecek bir e, yaratılmış e, bir can değiliz. Onun için birbirimize de muhtacız. Yani dünyanın neresinde olursa olsun bu dönemdeki bu eserler de ortak yönüyle bunu gösteriyor aslında. Sanatçıların bu kadar sıcak bir şekilde yaklaşmaları, katkıda bulunmak istemeleri o ortak payda.
Sayın Kültür ve Turizm Bakanım, Sayın Gençlik ve Spor Bakanım, çok kıymetli sporcu kardeşlerim, dünyanın farklı ülkelerinden bu programa katılarak bizi mutlu eden değerli izleyiciler.
Geçtiğimiz aylardaki yaşam tarzımızla kıyasladığımda düşünmeye dahi bazen fırsatımız olmuyor. Şimdi e, iç dünyamızla ilgili olsun, bundan sonraki çalışma planlarımız olsun, gerek bakanlıkla ilgili. Mesela şu an bakanlıktaki işlere daha çok zaman ayırıyoruz.
Biz karantina altında değiliz açıkçası. Çünkü devlet beklemez ve devletin